Lapitak ayak bakım kremleri 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. İyi sabahlar diliyorum tekrar. İyi sabahlar. Aromaterapistimiz Meltem Güleçoğlu şu anda yayın konuğum.
İyi sabahlar Ebru Hanım.
Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne güzelsiniz.
Siz de öyle, çok teşekkürler.
Evet, biz yayın öncesi Meltem Hanım'la biraz konuştuk. Hanımlar ekran başına diyorum. Beyler de ekran başına. Cilt bakımı konuşacağız. Evet, gözaltı morlukları konuşacağız. Cilt yapısını konuşacağız. Nasıl, hangi ürünleri kullanacağız cildimize, nasıl cildimizi iyi yapacağız?
Evet, evet. Evet.
Bunlar önemli.
Evet, evet.
Yanlış ürün de kullanmamak gerekir.
Aynen.
Biraz böyle bir farkındalığımızı cilt bakımı konusunda arttıralım istiyorum.
Hı hı, hı.
Değil mi Meltem Hanım?
Hı hı, tabii ki, memnuniyetle.
Aromaterapistsiniz. Nasıl başladınız?
Evet, evet. Şöyle, ben kimya mühendisiyim. Uzun yıllar kurumsal hayatta yöneticilik yaptım ama hep içimde işte doğadan şifası, bitkilerin şifasıyla ilgili hep içimde bir ukde vardı. Aromaterapiyle bunu bir hobi haline dönüştürdüm önce. Sonrasında kozmetik üzerine eğitimler alıp kendim için ürünler üretmeye başladım.
Ay ne güzel.
Kremler, serumlar. Daha sonra bunu mesleki tecrübemle birleştirerek biraz daha profesyonel formülasyonlar haline getirdim.
Harika.
Kendim için yaptım ama herkes faydalansın istedim. Hobiyle başlayan süreç işe dönüştü. Şimdi doğal kozmetik üreticisi olarak devam ediyorum hayatıma.
Harika. Çok güzel. Zaten doğal olan her şeyi seviyoruz artık Meltem Hanım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Doğal olan her şey çok mühim.
Her şey çok güzel.
Beslenme konusunda da, cildimizi de kullansak, saçımıza da kullansak, yesek de doğal olanı tercih ediyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet, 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 aynen öyle.
Peki cilt bakımında nasıl bir rutin uygulamalıyız cildimize?
Derimiz, cildimizi dış etkenlere karşı koruyan kompleks bir organdır. Yüzümüzdeki deri, yani cildimiz de parlak, nemli, sağlıklı görünmesi estetik açıdan tabii ki hepimizin isteği. İyi görünmek her zaman iyi hissettirir. Dolayısıyla bunu günde sadece 5 dakikalık bir bakım rutiniyle sağlayabiliriz. Günlük bakım rutinimiz temizleyici ve toniklerle başlar, nemlendiriciler ve serumlarla devam eder. İyi bir temizleyici öncelikle cildi kurutmamalıdır, nazik olmalıdır. İçerisinde çay ağacı gibi böyle antibakteriyel özelliği yüksek aktifler, yağlar olursa son derece önemlidir.
Ay ben gözlerimi, çay ağacı dediniz, gözlerimi onunla yıkıyorum artık. Arpacıktan korunmak için.
Çok iyi, aynen öyle. Çok iyi bir antibakteriyel bir temizleyicidir. Biraz kokusu keskindir ama katlanmak lazım çünkü sonuçları gerçekten çok iyidir.
Evet ama
Toniklerde ise içerisinde nemlendirici özelliği bulunan gül suyu gibi, işte aloe vera gibi içerikler bulunması önemlidir.
Doğal.
Cildimizi nemlendirir.
Doğru nemlendiriciyle sonrasında temizleyici ve tonikten sonra devam edebiliriz. Ondan sonraki aşamada hangi problemimiz varsa cildimizde ona yönelik kremler ve serumlarla devam edebiliriz. Ama ben burada hep şeyi tavsiye ediyorum. C vitamini içeren serumlar ve kremler de günlük rutine dahil olmalıdır diye düşünüyorum. Çok güçlü bir antioksidan çünkü.
C vitamini değil mi? Çok güçlü.
Çok, çok.
C vitaminini her zaman yüksekte tutmakta fayda var.
Aynen, ön sıralarda tutmakta her zaman fayda var.
Gençlik olarak da anti-aging, değil mi?
Aynen, aynen, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Antioksidan. Yani hepsi bir arada.
Evet, evet, kesinlikle. Hepsi bir arada, aynen.
Peki mesela cilt, sorunlu ciltler olabiliyor tabii.
Hı hı, hı hı.
Göz altına da gireceğim ama önce ciltle ilgili sorayım. Yani hangi içerikler hangi cilt problemlerine hitap eder?
Evet, şöyle, lekeli ciltler için mesela C vitamini kesinlikle ilk sıralarda.
C.
Bir de elma, üzüm, narenciye gibi meyvelerin asitlerinden üretilen bir meyve asitleri içeren ürünler seçmeliyiz. Bunlar leke tedavisinde oldukça etkilidir. Tabii bu içeriklere ilave olarak da alfa arbutin gibi, niasinamid gibi, C vitamini gibi ürünlerle desteklemeliyiz.
Hı hı.
Mesela yaşlanma etkilerini gidermek istiyorsak bunun için kuşburnu çekirdeği yağı, üzüm çekirdeği yağı gibi antioksidan özelliği çok yüksek yağlar var. Bunları içeren ürünler kullanabiliriz.
Hı hı.
Yine bu gruba peptitler, ondan sonra meyve asitleri, C vitamini gibi aktiflerle yine destekleyebiliriz. Parlak bir cilt istiyorsak niasinamid ve C vitamini yine içerikleri kullanmalıyız. Bu içerikleri bilirsek, bu temel içerikleri daha doğrusu, hangi problemimiz varsa ona yönelik ürün seçebiliriz.
Yani anladığım kadarıyla siz ürünleri de doğal, işte içeriğine göre, cilt yapısına göre öneriyorsunuz ve aynı zamanda içten gelen güzelliği de vitaminlerle desteklenmesini onaylıyorsunuz.
Aynen. Aynen, aynen. Hı hı, hı hı, hı hı, hı. Evet, tabii ki o da yöntemlerden biri ama bizim tarafa baktığınızda, doğal kozmetik tarafına baktığınızda da C vitamini içeren serumlar, cilt serumları ve kremleri kullanmak da son derece önemli.
Vallahi o kadar aynı düşüncelerdeyiz ki Meltem Hanım.
Evet, evet, takip ediyorum ben sizi.
Ben de çünkü C vitaminini çok önemsiyorum, çok önem veriyorum.
Aynen, aynen.
Yıllardır da izleyicilerimizle paylaşırım bir takım tariflerim, karışımlarım.
Evet. Evet.
Yani çok önemsediğim bir nokta. Aynı fikirde ve aynı noktadayız.
Evet, evet, harika. <chuckles> Harika.
Peki göz altı morlukları diyorum. Göz altı morlukları deyince yaşlanmaya bağlı olabilir.
Evet.
Bir takım hastalıklar dolayısıyla, hastalıklar dolayısıyla olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bazen çünkü küçük çocuklarda bile görebiliyoruz.
Evet, evet.
Evet, gözaltı morlukları bir insanı yorgun ve kötü gösteriyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet. Nasıl kurtuluruz?
Nasıl kurtulabiliriz? Şöyle, bir kere gözaltı, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gözaltı mutlaka nemli olmalıdır. Neden nemli olmalıdır? Sağlıklı ve canlı bir görünüm için ve ileride çizgilerin oluşmasını önlemek için mutlaka gözaltını nemli tutmalıyız. Bu birinci kuralımız. Onun dışında hastalıkları ayrı bir yere koyarak söylüyorum. Gözaltı morluklarının altında yatan aslında iki ana sebep var. Yine hastalık dışında olanları söylüyorum. Birincisi pigment kaynaklı gözaltı morlukları. İkincisi yapısal kan damarları kaynaklı gözaltı morlukları. Bunu nasıl anlayabiliriz? Evde çok basit bir yöntemle bunu anlayabiliriz ayna karşısında. Gözaltımızdan morluk olan bölgeden böyle tuttuğumuz zaman eğer tuttuğumuz bölgede, yani üst bölgede hala bir morluk varsa o pigment kaynaklı bir morluktan kaynaklanıyor demektir.
Hı hı. Hı
Bunu çözmek için niasinamid ve C vitamini içerikli kremler ve serumlar kullanabiliriz.
hı.
Eğer burayı tuttuğumuzda, yine morluk olan bölgeyi tuttuğumuzda, tuttuğumuz bölge artık mor değilse o zaman bu kan damarları kaynaklı bir morluktur. Bunu önlemek için de oradaki dolaşımı hızlandıracak kafein içerikli ürünler kullanılmalıdır.
Hı. Evet, kafeinli ürünler oluyor.
Aynen, aynen. Gözaltı torbaları için de aynı şey söz konusu.
Hı hı.
Orada da yine bir dolaşımı hızlandırmak için yine kafein içerikli ürünlerden faydalanabiliriz.
Güzel, çok iyi.
Aynen.
Yani her derde bir deva diyoruz.
Evet, <laughs> evet.
<laughs> Evet, amaç sağlığımız yerinde olsun, güzel olalım.
Tabii ki, tabii ki, muhakkak.
Hepsi bütün bir arada.
Hepsi bir bütün. Aynen öyle.
Şimdi güneş kremi de tabii artık Dünya Sağlık Örgütleri bile değil mi?
Hı hı.
Bas bas bağırıyor yıllardır.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Korunun, korunun, yazı kışı yok bunun, korunun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Cildinizi koruyun.
Hı hı.
Evet, güneş kremi seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Hani öyle hepsi cildimize uyar mı uymaz mı?
Evet.
Bir de çok çeşitleri çıktı Meltem Hanım.
Hı. Çok fazla çeşitleri var.
İşte anti-aging'i var bunun, kuru kuru ciltler için olanı var.
Hı hı.
İşte yaşlı cildi var, genç cildi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte yağlandırmayanı var, var da var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte böyle bir bakıyorsun, çok çeşit var, hangisini alayım?
Evet, evet. Şöyle bir kere, yüz için kullandığımız güneş kremi en az SPF 30 faktörü olması gerekiyor. Onun dışında konforlu bir kullanım istiyorsak tabii ki çabuk emilsin isteriz. Beyaz kalıntı bırakmasın isteriz. Bir de az önce bahsettiğiniz gibi, komoden içeriği indeksi düşük içeriklerden oluşmasını isteriz. Yağ butonları oluşmasını isteriz.
Onun dışında güçlü bir koruma istiyorsak, sizin de bahsettiğiniz gibi artık çok son derece önem arz ediyor güneş ışınlarının zararlı etkileri ya da yüzümüzde bıraktığı lekeler, hasarlar, evet.
Hasar değil mi?
Çok güçlü bir koruma istiyorsak muhakkak yeni nesil güneş filtreleri ve mineral filtre içeren ürünler tercih etmeliyiz. İkisinin bir arada olduğuna dikkat etmeliyiz.
Dikkat etmeliyiz.
Benim tavsiyem bu yönde. Evet, evet.
Evet. Hı hı. Zaten bununla birlikte şapka, gözlük, çok güneşli ortamlarda gözleri de yormamak için.
Aynen, aynen.
Çünkü çok gözler yoruluyor. Hani
Hem öyle bir de ben hep şunu tavsiye ediyorum Ebru Hanım, bir kere direkt güneş ışığına maruz kalmamak gerekiyor. Yani korunsanız da uzun süre direkt güneş ışığına maruz kalmak.
full.
Aynen, aynen.
Peki D vitamini nasıl alacağız?
Yani şöyle, yüzümüz için bahsediyorum aslında ben. Yüzümüzü koruyarak, kollarımızdan ya da işte güneşlenirken yüzü koruyarak güneşlenmek, leke açısından bahsediyorum tabii ben tamamen. Bu şekilde güneşlenmek D vitaminini yine almamızı sağlar ama yüzümüzü de aynı zamanda korur.
Evet, yani dikkatli, kontrollü güneşlenmemiz yazın, yazdan bahsediyoruz tabii, yani yazın kontrollü güneş.
Aynen öyle, aynen öyle. Hı hı, hı hı. Evet, evet tabii ki.
Ama şimdi mesela günlük sokağa çıkıyoruz, bazen güneş var, bazen yok.
Hı hı, hı hı.
Yine de bu kremleri kullanmamız gerekiyor mu mesela?
Tabii ki, tabii ki. Kremleri açıkçası şöyle tavsiye ediyorum.
Güneş kremini.
Evde olsak, güneş kremi, evde olsak bile yaz döneminde bence kullanılması gerekiyor.
Hı hı.
Sokağa çıkarsak tabii ki zaten kullanmamız gerekiyor. Güneşlenirsek 2 saatte bir yenilememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Cilt yapısına göre de söylediğiniz gibi cilt yapısına göre seçimler, destek alarak belki uygun nemlendirici, işte güneş koruyucusunu almak gerekiyor.
Aynen, aynen. Seçimler yapmak. Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle.
Onların da yine C vitaminlileri.
Evet, evet olabilir tabii.
Evet, evet.
C vitaminleri, anti-aging ürünler içeren kremler olabilir.
Hı hı.
Peptitler içeren kremler olabilir tabii ki.
Şimdi tabii bu çok kremler çıktı. Yani kafamız da çok karışıyor.
Hı hı.
İşte doğalı var, organiği var, doğal olmayanı var, daha böyle kozmetik gibi markalar var yıllardır bildiğimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Tabii insanların kafası, biz hanımlar biraz da böyle alışverişe meraklı olduğumuz için kafamızda karışmıyor değil.
Hı. Hı hı.
Mesela yani benim de karışıyor.
Evet, evet.
Ben de mesela ilgimi çok çekiyor. Okurum, bilgi edinirim. Aa, böyle bir marka çıkmış, böyle yapmış, şöyle olmuş.
Hı hı.
Bunları incelerken, bakarken de tabii bir takım sonuçta ihtiyaçlarımız oluyor.
Hı hı. Evet.
Almamız gerekiyor. Yani nelere dikkat etmeliyiz bu kozmetik alışverişleri yaparken?
Hı hı. Bir kere cildimizin aslında neye ihtiyacı olduğunu bilmemiz gerekiyor Ebru Hanım.
Evet.
Herkes kendi cildini tanıması gerekiyor. Ne gibi problemleri var, hangi problemlerini çözmesi gerekiyor, hangi sorunlarla mücadele etmesi gerekiyor, bunu herkesin bilmesi gerekiyor ve bazı temel içerikleri bilmesi gerekiyor. Az önce bahsettiğim hangi problemlerde hangi içerikler kullanılır gibi.
Ürün seçerken bunlara dikkat ederek bir kere seçmek gerekiyor. Her pahalı ürün iyi olmadığı gibi her doğal ürün de iyidir diyemeyiz tabii ki. Sonuçta su da doğal bir şey ama doğal bir içecek ama çok fazla içemeyiz ya da içersek vücudumuza zarar verir. Doğal ürünlerin çok iyi formüle edilmesi gerekiyor. Doğal kozmetik alacaklarsa kullanıcılar. Şöyle ki pH değerlerinin uyumlu olması gerekiyor. İçerisindeki aktiflerin birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Dolayısıyla güvendikleri markalardan, bildikleri üreticilerden alışveriş yapmalarını ben öneriyorum. Ama biraz da böyle bilgimiz olması lazım içeriklerle ilgili. Çünkü dediğiniz gibi çok fazla krem var, çok fazla ürün var ve bunlar Aynen öyle, çok normal, çok normal.
Ya insanların kafasının karışması da normal. Hı hı.
Biraz içerik bilmek, biraz kendi sorunlarımızı tanımak, ona yönelik alışveriş yapmak en güzel yöntemdir diye düşünüyorum.
Hani gereksiz fazla da uygun olmayan ürünleri de almanın bir anlamı yok.
Aynen öyle. Hiç anlamı yok, hiç anlamı Çünkü bu sefer şöyle bir şey oluyor, insanın motivasyonunu düşüren bir sürece giriyorsunuz. Sizi yoruyor, çok fazla ürün kullanıyorsunuz, çok fazla sıralama yapıyorsunuz. Hiç gerek yok.
Zaman da kayıp, maddi de kayıp.
Aynen öyle. Aynen öyle. Her açıdan kayıp.
<laughs> Evet.
Aynen öyle.
Kesinlikle haklısınız.
Hı hı.
Vallahi ne güzel anlattınız ya.
A, teşekkürler.
Çok güzel anlattınız. Yani boşuna da şimdi buradan diyorsunuz ki hanımlara hem zaman harcamayın hem para harcamayın.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Önemli olan uygun olanı alın, kullanın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sonuçta sabah rutini var, akşam rutini var, temizlik çok mühim.
Aynen, aynen. Aynen.
Hepsi bir bütün bunların.
Aynen. Bütün ve bunları, yani bu konuda doğru seçimler yapabilmek için de dediğim gibi bazı temel içeriklerden bilgi sahibi olmak lazım ya da kendi probleminizle ilgili olmanız lazım, kendi cilt probleminizle.
Evet, programımızın sonuna geldik ama ben hemen hızlıca şunu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Mesela bir ürünün ömrü ne kadardır? Uzun yıllar rafta duran ürünleri yanlışlıkla kullanıp da acaba cildimiz bir zarar görüyor mu? Mesela önemli bir şey bu. Bazen alıp alıp koyuyoruz.
Hı hı. Aslında şöyle, genelde açılmayan ürünler için son kullanma tarihi uzun olanlar için güvenlidir ama açıldıktan sonra bir köşeye attığınız ürünler konusunda her zaman aynı şeyi söylemek mümkün değil.
Açılmayan ürün. Uzun.
Bazen açıldığı için, bir kere havayla kontamine olduğu için ya da parmağımızı daldırdığımız bir ürünse elimizdeki mikroorganizmalarla kontamine olduğu için bozulmalar olabilir.
Olabilir.
Kontrollü gitmek lazım.
Gitmek lazım işte. Aldım çok.
Şöyle, mutlaka anlarsınız, kokusu değişmiş olur, rengi değişmiş olur, biraz daha böyle beyaz kremse sarımtırak olur.
Evet, hissedilir. Olur.
Bu şekilde anlaşılabilir.
Evet.
Hı A, teşekkür ederim.
Çok güzel aydınlattınız Meltem Hanım. Ne güzel anlattınız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok zarifsiniz, çok sağ olun.
Sabahımızı güzelleştirdiniz.
Ay, teşekkür ederim.
Bekleriz tekrar.
<chuckles> Teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah.
Evet hanımlar, bir güzelleştik. Cilt bakımı rutinlerimizi öğrendik. 8'de Sağlık tüm estetiğiyle, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmayın, hemen geliyorum.
Lapitak ayak bakım kremleri 8'de sağlığı sundu.